İyi günler. Rhinoceros derslere hoş geldiniz. Bugün kendi tasarımım olan bir yüzük yapacağız. Dairemizi alıyorum ve merkezi belirleyerek on yedi nokta yirmi milimetre çapında bir daire çiziyorum. Daha sonra bir çizgi alıp alt tarafa bir nokta yirmi milimetrelik bir çizgi çiziyorum. Burası bizim alt ölçümüz olacak. Yan tarafa bir nokta yedi milimetrelik bir ölçü ve üstte de üç nokta beş milimetrelik başka bir ölçü alıyorum. Bu ölçüyü silelim. Buradaki çizgiyi mirror komutuyla karşı tarafa kopyalıyorum ve iki tane çizgimi seçip copy komutu, copy komutuyla beş milimetre aşağı indiriyorum. Daha sonra yay menüsünden ikinci yayı alıp bu iki çizgi arasına bir yay çiziyorum. Daha sonra tekrar aynı menüyü açıp bu sefer de şu, şu ve bu çizgi arasına bir yay çiziyorum. Şuradaki ölçümüz bir nokta yedi milimetre. O zaman pardon bir nokta iki milimetre. Burası da bir, en az bir nokta iki milimetre olması lazım. Buradaki çizgiyi dairemi offsetledim. En az bir nokta iki, tamam. Onda okey, sorun yok. Daha sonra bu çizgimi seçip kontrol noktalarını açıyorum. Şimdi disable diyelim. Ve buradaki yayı birazcık yukarı doğru kaldırıyorum. Şu şekilde. Daha sonra Escape'e basarak kontrol noktalarını kapattım. Çizgimi tekrar seçip aynı çizgimi karşı tarafa aynaladım. Ve iki çizgimi, hatta üç çizgimi birleştirdim. Daha sonra right penceresine geldim. Şuradan buraya bir nokta koyalım. Neresi olduğu belli olsun. Bir de buraya koyalım. Evet. Tekrar bir yay alıyorum ve bu sefer de geniş bir açı yapacak şekilde yayımı çiziyorum. Mümkün olduğunca şu açının yayın şu noktadan itibaren geçmesini, yani şu çizgiyi geçmemesini istiyorum. Biraz yaklaştırabilirim. Şu şekilde. Noktaları yayım geçebilir. Orada herhangi bir sıkıntım yok. Daha sonra şu perspektifi de büyütelim. Curve Tools menüsünden Curve from Two Views komutunu seçerek şu çizgimi ve buradaki yayı seçtim ve bu çizgimi şu şekilde yansıttım.
Biraz önceki komutu tekrar edelim. Bu sefer iki tane çizgimi renklendirdim. Curve Tools menüsüne giriyorum. Curve from Two Views komutuyla bu iki çizgiyi seçip ilk baştaki çizgimi, yani ilk baştaki dairemi bu şekilde yansıtıyorum. Daha sonra bu iki çizgimi bir tanesi sildim, yayı sildim ve bir tanesini gizledim. Right görünümüne geldim, sağ görünüme ve buradaki yayı, yani daha doğrusu bu çizgimi mirror ile karşı tarafa kopyaladım. Ölçü almak için kullandığım çizgileri silebilirim. Onlarla şu anda bir işim yok. Şimdi buradaki çizgimi seçiyorum. Ortadaki çizgi ve komut satırına divide yazıyorum. Tam orta noktayı seçerek bakalım. Tamam. Buradaki çizgiyi otuz altıya bölüyorum. Daha sonra buradaki beyaz çizgilerimi de tam orta noktayı seçerek otuz altıya bölüyorum. Tekrar bunu da divide komutuyla otuz altıya bölüyorum. Olmadı galiba, tekrar deneyelim. Tamam. Bütün çizgilerim otuz altıya bölünmüş oldu. Şimdi bu çizgilerin arasına yaylar çizerek yüzüğümü çizeceğim. Katmanımı değiştirdim. Mavi yaptım ve buradan ikinci yay komutunu alarak ilk baştaki şu noktadan bir sıradakine geçip karşı taraftan da tam çaprazındaki noktayı seçiyorum. Ortadan da ortadaki noktayı seçiyorum. Şu, şu işaretli noktalarımız yüzüğün ortasından geçen noktalar. Soldaki çizgide, yani yandaki çizgiden şöyle göstereyim. Birinci şeyi aldım. Birinci noktayı. Diğer taraftan da ikinci noktayı aldım. Ve ortadan da orta noktayı alarak yayı çizdim. Tekrar bu sefer de sırasıyla artık çizmeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi yaylar birer atlayacak şekilde çizilmekte. Bu tek tek yayları çizerek yüzüğün yarısına kadar geldim. Eğer doğru bir şekilde geldikten sonra bu tarafa tekrar yay çizmeye gerek yok. Mavi katmanları seçip en baştaki ve ortadaki çizgileri iptal ediyorum. Ve rotate komutunu tıklayıp copy seçeneğini aktif ediyorum. Ve buradaki çizgileri çevirdiğimde artık çizgilerim burada hazır. İstediğim şekilde buydu zaten. Bundan sonra pek bir şey kalmadı. Ortadan başlayarak artık bu çizgilerimi pipe komutu ile bir nokta bir milimetreden başlayarak kalınlık verebilirim. Bunun için bunları kırmızı yapalım.
Birkaç tane teli bir nokta bir yapıyorum. Üçüncüyü bir nokta sıfır beş yapalım. Dördüncüyü de bir nokta sıfır beş. Burada ölçüleri tamamen kendi istediğim şekilde incelterek işleme devam ediyorum. Artık tellerin bir milimetre kalınlığında. Burada doksana inebiliriz. sıfır nokta dokuz milimetre. Tekrar sıfır nokta dokuz milimetre. Burada seksen beş, sıfır nokta seksen beş mikron. Tekrar sıfır nokta seksen beş, sıfır nokta sekiz burada. Tekrar sıfır nokta sekiz. Artık bu noktadan sonra sıfır nokta yedi milimetreye iniyorum. Daha doğrusu ilk önce sıfır nokta yetmiş beş yapalım. İki tane. Ve artık sıfır nokta yedi milimetre yapıyorum. En altta da sıfır nokta yedi. Yüzüğün yarısını bitirdik. Tekrar kırmızı nesneleri seçiyorum. En baştaki ve buradaki nesneyi iptal ettim. Tekrar rotate komutuna geldim. Copy seçeneğini aktif edip buradaki kırmızı nesneleri yapıştırdım ve bu tarafa çevirdim. Daha sonra şuradaki beyaz çizgimi seçip çizgi kalınlığını bir nokta yirmi yapıyorum. En sonunda buradaki çizgimi seçip çizgi kalınlığını bir nokta yirmi yaptım. Ve daha sonra ön tarafa geldim. Artık siyah katmanı tekrar aktif edebilirim. Tekrar bir daire aldım. Şuradan disable yapalım. Şurada çizgilerin bittiği, yani biraz önceki yukarıdaki tellerin bittiği yerden olacak şekilde buradaki kesitimi genişletiyorum. Ve tüm nesnelerimi seçtikten sonra şöyle yapalım. Boolean difference komutunu uygulayarak kırmızı renkli telleri bu ortadaki kesitten, silindirden çıkarıyorum. Tüm çizgileri gizleyelim, noktaları gizleyelim. Modelimiz bu şekilde hazır. Buradaki modelimizin üstüne şuraya herhangi bir tek taş koyabilirsiniz veya aralar tek taş, aralar taşlar koyabilirsiniz. Bunları bir tel, bir kare olacak şekilde veya düz olacak şekilde yapabilirsiniz. Eksiltebilirsiniz, tekrar ters çevirebilirsiniz. Peki bir şey deneyelim bakalım olacak mı?
Buradaki nesneyi mirror yaparsak kendi üstünde, o zaman da bambaşka bir yüzük olmuş oluyor. Buradaki sayıları, çizgilerin kalınlıklarını ve şekli değiştirerek istediğiniz şekilde bir yüzük çizebilirsiniz. Bu en son yaptığımız yüzük. Bu da bir önceki hali. Karar size kalmış.